Ben Ayson Karabağ, şu anda Silivri'deyim. Niye Silivri'de? Çünkü Silivri'de Asude Yaşam Sağlık Merkezi'nin bir yeri var. Bu yeri de on yıldan evvel hazırlanmış bir proje. Bu projenin de kurucusu Fikret Bayraklar'la ilgili bir görüşlerini alalım. Hayallerini biz burada kendisinden dinleyelim. Sevgili abim, projen çok güzel. Bize bu projeyi bir anlatır mısınız? Burayı kaç yıl evvel keşfettiniz? Ee, nasıl bir düşünceniz var? Ne hayalleriniz var? Bize bunu bir anlatır mısın?
Şimdi Aysun Bey, yaklaşık yirmi altı senedir biz huzurevi sektörüyle uğraşıyoruz.
Evet.
Huzurevi yaşlı bakım sektörüyle. iki binli yıllarda bu sektöre girdiğimizde sağlık problemi olan insanlar geliyorlardı.
Evet.
Zaman içerisinde artık sektörün tanınmasından sonra sağlık problemi olmayan insanlar da artık yalnız yaşamak yerine toplu alanlarda sosyal aktivite yaparak yaşıtlarla yaşamak istiyorlar.
Evet.
Bu projede iki bin dokuz iki bin on senesinde buranın yeri alındı, arazisi alındı ve bir yaşlı tatil köyü projesi olarak tasarlandı.
Süper.
Ya, yaşlı tatil köyü projesinde kalacak insanların e, çok kronik sağlık problemi olmayan, kendi hayatlarını yaşayabilen ama artık şehir stresinden uzaklaşmış, şehir stresine yaşamak istemeyen, çoluk çocuğunu evlendirmiş, emekli olmuş, ben artık rahat yaşamak istiyorum ama hobi bahçeler olsun, sosyal aktiviteler olsun, ben doğal hayatı yaşayayım diye talep eden insanların geleceği bir sistem olarak düşündük.
Evet.
Bunun için bu kompleksin içerisinde e, bir tane yaşlı yakınlar için bir otel tasarladık.
Süper.
İşte yurt dışında çocuğu var, annesini görmeye geliyor ama otel problemi olmasın. Geldiği zaman kompleksin içerisinde otelde kalabilsin.
Süper.
İşte burada çalışacak arkadaşların bir kısmının sürekli burada kalması gerekiyor. Onlara lojman tahsis etmek için bir lojman binası yapıldı. Bir de idari binamız yapıldı ve e, yaklaşık e, iki bin on yedi iki bin on sekiz senesi itibariyle bu e, e, ek tesisler bitti. Ondan sonraki süreçte e, P R çalışmaları yapıldı. İşte Türkiye'de bu sektöre girdiğimizde taleplerin oranı nedir, kaç kişi talep ediyor gibi P R çalışması yapıldı. Pandemiye kadar yapılan P R çalışmasında yıllık otuz kırk civarında bir e, talebin geldiğini gördük. Sonra pandemi devreye girince biliyorsunuz yaşlarla ilgili süreç alt üst oldu.
Evet.
Şimdi tekrar burasını gündeme getirmek istiyoruz. Burası Türkiye'nin yaşlı tatil köyü konseptiyle kurulabilen ilk köyü olacak. Sebebi şu, bir kere alan tamamen sağlık açısından çok konforlu, orman içerisinde, üç yüz hektarlık ormanın içerisinde tamamen nefis havası olan bir alan. Ki zaten yaşlıların, belli bir yaşın üstündeki insanların en büyük problemleri e, solunumla ilgili sıkıntıları ve e, böbreklerle ilgili sıkıntılardır. Yani sıvı takiplerinin, elektrolit dengesinin çok iyi sağlanması gerekiyor ve bol oksijenli alanlarda yaşamaları gerekiyor ki bu orası için mükemmel bir alan. E, Trakya'da, İstanbul'un kenarında, İstanbul toprakları içerisinde yüz on iki ile telefonla aranabilen, e, işte ne bileyim ulaşım açısından Tem'le E beşin bağlantısı arasında Tem'den dört kilometre, E beşten yedi kilometre mesafede tamamen sıcak asfaltlı ulaşımı sağlanabilen bir alan ki E, ilerisinde şu bile düşünebilir, işte Çorlu Havaalanı'yla on altı kilometre mesafedeyiz.
Evet.
Yani lokasyon itibariyle Trakya iş hayatı açısından çok önemli bir sektör. Bütün sanayinin olduğu sektörlerden bir tanesi şeyde, Trakya'da, işte Çorlu'da, Çerkezköy'de ve benzeri de oralara çok yakın bir alan ama İstanbul sınırları içerisinde olan bir alan.
Evet.
Onun için e, fizibilitesi çok iyi hazırlanmış ve gelecekte de çok iyi e, potansiyel olabilecek bir yer gibi düşünülmüş ve o şekilde yatırım yapılmış. Şimdi gayemiz tabii e, yavaş yavaş bu sektöre doğru kaymak. Artık insanlar sağlık problemi olsunlar diye değil, sağlık problemi olmayan insanlar da bu sektörde yer almak istiyorlar. İşte ben çoluk çocuğuma yük olmak istemiyorum. Artık onları rahat bırakmak istiyorum. Onlar benimle uğraşmasınlar. Benim kendi hayatımı kendim yaşamak istiyorum. Veyahut da eşimi kaybettim. Veyahut da artık ne bileyim şehir stresinden uzaklaşmak istiyorum. Şehirden bunaldım. Doğal bir ortamda yaşamak istiyorum. Bol oksijen almak istiyorum diyen belli bir yaşın üstündeki insanların kalabilecek bir sistem gibi düşünüldü. Ki Avrupa'da ve Amerika'da bu sistem çok yaygın. Burası da bu Türkiye'deki sektörün ilk kuruluşlarından bir tanesi olacak.
Süper. Abi şeyi de düşünmüşsünüz yani tavuklar olsun, inek olsun. Bunu da hani kalan kişi canı tav şey yumurta istiyorsa kendisi gitsin alsın gibi mi düşündünüz?
Tabii zaten burada bizim hobi bahçelerimiz var.
Evet.
Hobi bahçelerimizde her kalan misafirimize belirli metrekare bahçe veriyoruz.
Tamam.
Onun içerisinde meyve ağacı da veriyoruz. Altındaki sebzeleri biz ekiyoruz ama bakımını ondan istiyoruz. Mahsulünü de o toplasın istiyoruz. Onun için bir meşgale olsun çünkü toprakla insan haşır neşir olduğu zaman hem stresi azalıyor, hem doğayla çok daha barışık yaşıyor, hem de birçok sağlık probleminin önüne geçebiliyor.
Çok güzel.
Bunun ötesinde burada tabii bir sürü yapabileceği sosyal aktivitelerden bir tanesi de burada işte bizim kanatlı hayvanların olduğu bir kümesimiz var.
Süper.
O kümesten diyelim sabahleyin misafirimiz gidiyor.
Evet.
Bugün kaz yumurtası istiyorum deyip kendisi kaz yumurtasını kümesten alıp onu mutfakta pişirttirebilir.
Evet.
Ben tavuk yumurtası ve taze yumurta istiyorum dediğinde de onu oradan alabilir.
Süper.
Bahçedeki sebzelerden, toplanan sebzelerden beslenecek ki şu anda bile biz buradaki bu atıl vaziyette olan tesiste bile ürettiğimiz sütümüzü, yoğurdumuzu ve sebzelerimizi mevcut İstanbul'daki kurumlarımızda kullanıyoruz.
Çok güzel. Yani o da benim dikkatimi çekti.
Evet.
İşte gidip bir yere domatesi aldık, salatasını aldık, biberini aldık, getirdik kahvaltıda yedik.
Evet.
Yani bu hale getirmek düşüncesi var değil mi abi?
Şimdi e, Aysun Bey, dünyada yaşamanın üç tane şartı var.
Evet.
Hava, toprak ve su.
Evet.
Bunlardan bir tanesi eksik olduğu zaman yaşam biter. Bizim işimiz de, bizim işimiz de toprağı, suyu, havası bol olan bir yerde bu insanların yaşam kalitesini artırmak.
Evet.
Bunlar olmadığı müddetçe yaşamana şans, yaşama şansımız yok maalesef.
Evet. Hava bir defa gerçekten de nefis.
Nefis.
Yazın bura klima ihtiyaç kalmıyor.
Asla. Yani burada nem oranı çok düşük olduğu için zaten yaşlılar en büyük rahatsız eden de nemdir. Yani denizin kenarında mesela tesis açan insanların ben fizibilite noktasında bir eksiklerin olduğunu düşünüyorum. Çünkü yaşlılar belli bir yaştan sonra akciğerlerle ilgili zaten performans sıkıntısı yaşarlar.
Ondan dolayı onların bol oksijenli alanlarda yaşaması gerekiyor. Nefes hava nem oranı düşük olan yerde yaşaması gerekiyor ki biz Kaz Dağları niye tercih ederiz? Oksijeni bol olduğu için.
Evet.
Ve burası da Trakya'da en temiz havanın olduğu yerlerden bir tanesi.
Evet. Bizi aydınlattığın için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür. Ben teşekkür ederim.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.